Binali Yıldırım Üniversitesi Deprem Teknolojileri Enstitüsü olarak bir ilke de imza attınız. Birinci Mühendislik Sismoloji ve Kent Jeofiziği Sempozyumunu gerçekleştiriyorsunuz. Yurt içinden ve yurt dışından çok sayıda birbirinden değerli bilim insanlarını ağırlıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz sempozyumla ilgili?
Öncelikle çok genç olan enstitümüzün böyle güzel bir sempozyuma ev sahipliği yapıyor olmasından onur duyuyorum. Erzincan 1939 depremiyle insanların hafızalarında yer almış bir şehir ama bunun öncesinde de sismik aktivitesi oldukça yüksek bir şehir. Ben birkaç konuşmamda da söyledim. Erzincan büyük depremlerin şehri. Burada bir araya gelen akademisyenler yurt içinden ve yurt dışından, biz yerel yani ulusal bir toplantı düzenledik. Ancak yurt dışından da katılan yabancı hocalarımız var. Onlar için de yabancı dilde bir oturum düzenlemiş durumdayız. Hedefimiz yer bilimleri ana bilim dalındaki son teknolojilerin, son gelişmelerin neler olduğunu birbirimize aktarabilmek. Böylelikle hem birbirimizi eğitmek, hem güncel bilgiye ulaşmak, hem de karar vericilerin yani belediyelerin ya da kanun koyucuların hangi konuların öncelikli olduğunu bir şekilde dile getirebilmek. Enstitüsü biliyorsunuz 2022 yılında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulmuş bir enstitü. Kısa sürede çok güzel bir akademik kadronun kuruluşuna şahitlik ettik burada. Birbirinden değerli öğretim üyeleri ve liyakat bazlı alındılar buraya. Hepsinin yayınlarıyla, akademik güçleriyle kendilerine yer buldular. Devamında üniversitemiz yönetiminin özellikle Sayın Rektörümüzün desteğiyle oluşturulan bütçeyle biz Erzincan ve civarına yaklaşık 10 taneye yakın sismik istasyon kuruyoruz. Bu sismik istasyonlarla Erzincan'ın sismisitesini takip edeceğimiz gibi şehrin içerisine kuracağımız yaklaşık 15 tane yerel istasyonla da depremin hemen sonrasında olası hasar dağılımına yönelik çalışmalar yapıyoruz. Bu hasar dağılımına yönelik çalışmalar esasında bizi şu noktaya götürecek. Depremin hemen sonrasında hangi bölgede ne kadar büyük sarsıntının olduğunu tespit edebilirsek, yani bir sarsıntı haritası oluşturabilirsek, Bu sarsıntı haritasından bir adım sonra o sarsıntıda hangi kattaki binaların, hangi tipteki binaların daha çok hasar göreceğini ortaya koyan haritalar oluşturabilirsek, demek ki depremden çok kısa bir süre sonra, dakikalar sonra hangi bölgeye biz asıl müdahale etmemiz gerektiğini anlamış olacağız. Dolayısıyla enstitünün hedeflerinin içerisinde sadece depremlerin kayıtlarını almak değil, depremin hemen sonrasında oluşan hasarın dağılımını da görmek var. Sempozyum içerisinde belki takip ettiniz, üniversitemin ve enstitümün hedeflerinden birincisi yer bilimleri anabilim dalının bu şekilde aktif hale getirilmesiydi. Enstitünün ikinci ve büyük hedeflerinden bir tanesi de deprem mühendisliği anabilim dalıyla birlikte bu bölgede güçlü bir laboratuvarlaşma oluşturulması. Bu laboratuvarın sadece akademiye değil, aynı zamanda ulusal ve uluslararası cihaz üreticilerine de hizmet edebilecek tarzda kaliteli ve yurt dışı firmalar tarafından onaylanmış bir laboratuvar haline gelmesi.